Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Yani öbür Minecraft dünyam hiç kayboldu yani. Bu hiç kaybolmayacak. Çünkü ben orada hileyle indirdim. Şimdi paralı indirdim. Yani hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Oo, yeniden Minecraft'e başladık. Dededik. Bum bum. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ben ne söylüyorum ya? Her yere düştüm. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Şimdi köye gidelim. Burada köye girelim. Evde ne varmış? Şu eve girelim mi? Evde hiçbir şey yok. Şuraya bakayım. Heh. Bu evlerde hiçbir şey yok ya. Ya niye düşüyorum ya? Şurada da bir şey yok. Şurada da bir şey yok. Aleyküm köylü, ne haber? Ne kapatıyorsun yüzüme lan? He? Ne bakıyorsun? Vallahi golem gelmezse beni <laughs> havaya uçurur. Evde hep bir şey var. Şu eve gelelim. Ya oyun bir şey olmazsa. Oh my god. Oo, intihar fikri açıldı. Oo. O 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 o. Tamam. Ya ayak uf, bir tane 5 gollemişim. Muah. Muah muah oldu yani. Şimdi şuraya girelim. Arkadaşlar burada da bir şey vardır. Şimdi aynı her şey çıkıyormuş. Yani aman güzel olur ya. Bu oyun Minecraft çok takılan bir oyun değil mi? Bakın bakın. Bakın ne, tövbe tövbe. O kadar takılma demedim. Tamam tamam. Şimdi boş verin takılmayı. Az oğlum bakın.
Hızlı oldu. Tamam. Şimdi golem var. Golemcik bir şey yapmayacaksın değil mi bana? İleriden bir yastık alalım. Yani yastıktım. Yatak alalım. Tamam. Şuraya yapabilir miyim? Aha, lava var ya. Yapayım mı? Şuraya yapacağım evimi. Evet, şuraya yapacağım. Hayır, da şuraya yapayım. Evet, şuraya yapacağım. Ama ağaç kesmemiz lazım. Onu unuttuk işte. Ben keseyim. Şimdi tahta balta yapacağız. Oo, şey demir mi yapacağım? Evet ya, demir yapacağım ya. <laughs> Ne bağırdım. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Şöyle bir sorun var. Ben uzun bir ev yapacağım. Çünkü yarım yapacağım evi. Çünkü güzel yapacağım abi. Beğenirsiniz belki ama. Bilmiyorum. Ben yarım yapacağım bu videoda. Bu videoda sadece ev yapacağım. Öbür videoda bilmiyorum. Şey yaparım. Toplarım, taş toplarım. Bir şey toplarım. Tamam. Şimdi ev yapacağız. Şuraya yapacaktık değil mi? Hayır, şuraya değil de. Şuraya yapalım ya. Şuraya, şuraya, şuraya. Baksana buraya yapacağım. Ya da şuraya yapacağım. Şöyle manzara. Manzaranın önüne yapacağım. Şöyle. Aynı evleri yapmayacağım böyle şey gibi. Hayır ya. Oo, bu nasıl bir iş ya? Video çekince çok takılıyor. Allah'ım yarabbim ya. Şuraya bir minik oda yapacağım. Bir şey yaparım belki.
Bekleyin şöyle. Tamam, ben odayı toplayayım da. Öyle gideyim, o ağaç toplayayım. Şu an açım. Ekmeğimi yiyeyim. Bilmiyorum ne yiyorum diye. Ağaç toplayacağım. Ağaç toplayacağım. Toplamazsam toplamayayım. Bilmiyorum ne dediğimi. Lahmacun yiyeyim. Sucuk yiyeyim. Ne yapayım? Arkadaşlar sohbet edelim. Siz bugün ne yediniz? Yani ben daha yemedim bir şey. Zaten gece birazdan yiyeceğiz. Ya okullar nasıl geçiyor ya? Türkiye'de okullar nasıl geçiyor? Yani siz dolayı bakamıyorsunuz da kolay. Evim nerede benim? Ha. Yani sizin dersleriniz var şöyle bakamıyorsunuz, okulunuz da var, koşturuyorsunuz okula. Yani aşağı attım, evet öyle bir plan. Okulun bir lahmacunu. Monuni yali. Oh mis. Tamam. Gece oluyor. Yatağa yatmam lazım şimdi. Yatağa yatmazsam yatağa yatamam. <laughs> Ne diyorum ya? Şöyle yatağımı koyayım. Yatak çok uzakta değil ki. Uyuyor bu gece boyunca uyunuyor. Ne yapayım? Hemen ya kalktım. Aa, tamam. Bakın size bir tane acılı kılıç getirdim. 100 TL. Bim'den alabilirsiniz. Ben yanıyorum şu an. Siz ne yapıyorsunuz bana? İlk zombilerimi yendim. Tamam, evim nerede şimdi şu anda? Aa büyücü. Aa şey. O neyse. Büyücü bana takla atıyor. <laughs> Ben Bismillahirrahmanirrahim. Tamam abi. Tamam. Abi misin? Abla mısın? Neysin? Bir git başımdan artık. Yanmak istemiyorum. Ölüyorum. Elma ye, elma ye. Elma ye. Zehrin ya. Aa mama. Ama ölmek istemiyorum mama. Mama. Anne beni kurtar ya. Ölmek istemiyorum. Aa. Birisi yok değil mi? Tamam. Şuradan gideyim. Şuradan gideyim. Şuradan gideyim.
Merhaba. Evimi kırmadın değil mi? Şu şeyleri alamadım. Allah. Bak içine atma beni, seni döverim büyücü. Büyücü. <gasps> Uf, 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 uf. You my enemy. You my enemy. Tamam, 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 tamam. Hadi gidelim. Aa, altın. Aa, neyse, neyse. Altın, altın. Altın mı? Orada. Neyse ya, neyse. Bak. Adam gitmiş ya. Gel ya. Sen niye ölmüyorsun? Bakın, bakın. Ay yeni tarif. Tamam tamam hadi hadi tamam hadi yeni tarifine başlayacağım. Tamam anladık anladık. Bebek misin nesin? Tavukçuk. Senin arkadaşlarını öldürdüm. Senin arkadaşlarını öldürdüm. Tavukçuk, tavukçuk. Merhaba aşko. Lahmacune. Ben Loke, Loke, Loke. Tamam. Yarın devam yapacağız. Yarın bilmiyorum bitireceğiz mi? Ama arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Yani yorumlar yazmayı, like atmayı, sucuk yapmayı, lahmacun yapmayı unutmayın. Bugün beni cadılar beni öldürecekti. Öldürseydi ben onları hiç öldüremezdim. Çok öldürdüm. Ve o beni öldürürse ben de ona tek atardım. Lahmacun yaparım onu. Yerdim lahmacun. Tamam o zaman arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yarın devam edeceğiz. Hadi bye bye. Naber koyun? Ne bakar kardeş?